Kayahan burada, ablası Gamze burada. Hoş geldin Gamzeciğim. Nasılsın?
İyiyim, çok mutluyum.
Çok mutlusun.
Evet.
Dün Aslı'nın stüdyoyu terk etmesinin annesinden geldiği mesajla da ilintisi olabilir mi? Çünkü Aslı stüdyoyu kolay kolay terk etmiyordu. Cebelleşiyordu, savaşıyordu. Olabilir mi Kayahan? Yani annesinden aldığı güç de olabilir mi?
Bilmiyorum abla ya.
Sanki biraz bana dün akşam kafama takıldı. Yani bir anda Gamze'nin Aslı'nın üstüne gelmesi, Kayahan'ın e, baskı uygulaması, annesinden de gelen mesaj buraya geldi ve Aslı dün stüdyoyu terk etti. İzleyelim.
Aslı ve Kayahan en başından beri tüm engellemelere rağmen birbirlerine kenetlenmişti. Kayahan'ın ablası Gamze, kuzeni Tuğba, Aslı'nın annesi Birsen Hanım ve Kayahan'ın eski sevgilisinin güçleri bu birlikteliği bozmaya yetmemişti. Fakat şimdi bir fotoğraf bu aşkın iplerini kopardı.
Benim elimde görüntü var. Dün geceden beri uyumuyorum. Bütün gece uyumadım. O görüntü bana ulaştığından beri.
Aslı Aydoğan abiye verdim dedi. O görüntüyü görmek istiyorum. Bakayım Aslı'nın bu kadar kafasının takıldığı ve inatlaştığı.
Allahu Ekber ya. Yine başladık arkadaş ya.
Arkanı dönmek ister misin?
Kayahan gördün mü annem? Şuraya arkana bakabilirsin, şuraya gidip bakabilirsin.
Git git bir bak.
İncele yakından. Sen misin o Kayahan?
Gördüm abla ben. Benim abla.
Aha, benim.
Benim ne olmuş?
Yanındaki kim Kayahan?
Arkadaşlardan birisi abla ya.
Ne?
Arkadaş yani ne?
Nasıl bir arkadaş bu ya?
Lan sorun önde. Arkadaşlarım önde zaten. Arkadan bunu kim çekmiş atmış ya?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Dalga ne geçeceğim sen de ya?
Yüzüğü taktın bana, rahat ettin değil mi? Şimdi ben bana nişan yapılana kadar bu yüzüğü asla takmıyorum.
Yine başladın mı abi? Sen ne yüzüğü çekip çekip atıyorsun burada ya? Abla.
Bana nişan yapmamanın sebebi ortaya çıktı.
Ya benim tansiyonumu düşürdü ha bak.
Bakar mısın? Yok sana abi demiş, seninle fotoğraf çekilmek istemiş.
Ya yürü git orada otur ya.
Ya sen kimsin ya? Nişan yapılana kadar ben yüzük falan takmıyorum. Bana bu görüntüyü açıklayacak mısın?
La ben de sana yüzük taksam bundan sonra adam değilim, tamam mı?
Bana?
Almıyorum bunu, kalsın orada.
Öyle mi? Takmıyor musun? O zaman her hafta sonu gittiğin gibi git.
Takmıyorum abi.
Kimle kol kola geziyorsan gez. Sen burada çıkıyordun.
Gezer.
Diyordu ki, Kayahan diyordu ki ben ben akıllı bir adamım.
Gezer sana ne? Gezer sana ne?
Birileri bizi çeker buraya gönderir.
Ha, öyle mi?
Kimseyle bir şey yapmam. Bari yapıyorsun sokağın ortasında kol kola gezme.
Deme. Bundan sonra sen şey...
La kız, kız dedi abi
Utanmaz.
Kaya.
dedi fotoğraf çekineyim seninle ya.
Ya ne abisi Kayahan, bu kaç yaşında kadın?
Kaya.
Ne kadını ya? Ben neyim ya?
Sen ne yaşandı burada farkında mısın?
Ne, ne yaşanmış? Ya tamam eski sevgilimdi. Ya tamam eski sevgilimdi. Ya tamam eski sevgilimdi.
Ne?
E, sokak ortasında çıktı karşıma yani, ne var bunda ya?
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Allahu Ekber ya.
Alkışlıyorum seni. Aferin, artık her şeyi açıklıyorsun. Bravo sana. Gördün mü? Artık açıklayabiliyorsun.
Beynimi götürdün ya, tamam.
Aferin sana.
İtiraf ediyorum ya, yeter ya.
Sana.
İtiraf ediyorum ya, yeter ya.
Gördün mü? Artık itiraf edebiliyor.
Vallahi abla ya.
Ne demek eski sevgilim? Suratıma bak. Bu şimdi senin düğün hazırlığı yaptığın eski sevgilin. Bana bunu söyle.
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Ben demedim mi? Kızı tanıyorum. O da hep inkar etti. Yok o değil. Tanıyorum dedim ya. Ben niye tanımayayım? Sürekli gördüğüm bir bayan. Niye tanımayayım?
Abi eski sevgilim ya. Eski sevdiğimdi ya. Kimse ilgilendirmez bu ya.
Kimse ilgilendirmez ne demek?
İlgilendirmez ya.
Aferin sana.
Beni ilgilendirir, ben senin kız arkadaşındım.
Seni ne ilgilendirecekse? Aylardır burada beni yordun ya. Seninle mi uğraşacağım ben ya?
Sevdiğim dedin öyle mi?
Yeter ya.
Sevdiğim dedin ha? Sevdiğim dedin. Açıklar mısın bana bu durumu?
Neyini açıklayacağım ya?
Burada üç aydır beni neden oyalıyorsun?
Ben bu durumu neye açıklayacağım ya? Sen bir değişmedin ki abi, beni bıktırdın.
Demek ki her şey, her şey doğruymuş.
Kaçırıyordun beni ya. Kaçırıyordun.
Her şey doğruymuş.
Kaçırıyordun ya.
Evet, sen beni kullanıyorsun.
Her hafta bin sekiz yüz kilometre ben uçak bileti kesip gidiyordum, memlekete geliyordum ya bir gün için ya.
O kız için gidiyorsun yani.
Sokağın başında karşılaştık, bu kadar yani ya.
Ya ne saçmalıyorsun sen? Bu nasıl bir karşılaşma? Dalga mı geçiyorsun benimle sen?
O bana saygı duyuyor, anladın mı? O bana saygı duyuyor, anladın mı?
O kadar saygı duyuyor ki kolunda benim adım varken bile seninle kol kola gezebiliyor.
Ama sen, ama sen, ama sen, ama sen çok saygısızsın, anladın mı? Zaten zorla götürdü, yaptırdı.
Tamam, sildirelim.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Ne demek zorla götürdü
Zorla götürdü.
Temas yok.
yaptırdı?
Zorla götürdü.
Temassız, temassız, temassız.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Git orada otur bak ben.
Ben senin istediğini yapacak, orada oturacak bir insan değilim. Zorla yaptırdı ne demek?
Ya ne konuşuyor?
Beni ne biçim bir pozisyona soktuğunu
Benden uzak dursana
Ya.
sen farkında mısın?
arkadaşım, sen niye geliyorsun yanıma ya? Allahu Ekber ya. El çek ya.
Ya ne oldu?
Beynimin etini yedin ya. Şey getirin, kusar eder.
Çünkü es eski sevgilisi buraya bağlanıp bana dedi ki zaten Kayahan'ı elinden tutup dövmeciye zorla götürmüşsün dedi. Ve şu anda Kayahan'dan duyduğum cümle zaten zorla yaptırdım dövmeciyi. Demek ki başından beri Kayahan o kişiyle görüşüyormuş.
Sen elinde yüzüğün yok bir kere. Nerede yüzük?
O yüzüğü dün attım ve kırıldı.
Ya ne yüzüğü? Hala yüzük peşindesin sen ya.
Benim kalbim gibi kırıldı o yüzük.
<laughs> Üç aydır sen benim kalbimi kırıyorsun.
Yüzük ne oldu ya?
Bilmiyorum abla. Ne çöpe mi attı, ne yaptı?
Allah.
Zaten değer vermiyordun ki bana. Benden uzak dur, Allah'a yakın ol.
Benden uzak dur, Allah'a yakın ol ne demek ya?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne demek?
Ben yoruldum ya. Vallahi yoruldum.
Sen bir açıklama yapmak zorundasın. Bu görüntülerin, sevdiğim demenin, hatta herkese Aslı bu dövmeyi zorla yaptırmadı, el ele tutuşup gittik demek zorundasın.
Ayağa kalktı.
Bunları yapacak mısın?
Zorla yaptırmışsın ki öyle söylüyor.
Açıklayacak mısın ya gerçekten?
Açıklamıyorum. Ne dediysem arkasındayım, açıklamıyorum.
Açıklamıyorsun ha? Benden uzak Allah'a yakın ol mu diyorsun bana?
Benden uzak Allah'a yakın ol abi.
Benden uzak Allah'a yakın ol mu diyorsun?
Evet.
Evet.
Ben öyle bir giderim Ki bir daha
Aslı, Aslı'cığım.
Ha, ne kadar güzel.
çok özür dilerim Seda Hanım ama ben gerçekten burada daha fazla duramayacağım.
Benden uzak dur ya.
Durma.
Hepinizden özür dilerim. Ben çok pişmanım buraya çıkıp seni
Durma.
Git abi git kapı orada ya.
çağırdığım için.
Git, git, git.
Ben sen git dediğin için gitmiyorum. Bu iş bittiği için gidiyorum.
Git, git.
Yazıklar olsun.
Allah'a şükürler olsun ya. Senden kurtuldum ya. Ne kadar güzel bir duygu ya.
Yok yok kusura bakmayın Mustafa Bey. Ben burada daha fazla duramam. Yazıklar olsun, bir de hala bana git diyor.
Sana yazıklar olsun, sana.
Lütfen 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 arkamdan çok ağlayacaksın.
Sana yazıklar olsun, sana.
Çok ağlayacaksın ama beni bulamayacaksın.
Niye? Neden ağlayacak arkamdan?
Git, git.
Eşyalarını da atıyorum şimdi.
Git, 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 git.
Direkt Iğdır'a gidersin. Böyle bir şey olamaz ya. Bir de bana git diyor, açıklama yapacağına zorla dövme yaptırmışım. Zorla dövme mi yaptırılır? Bir insan bir insanın koluna zorla bir şey yazdırabilir mi ya? Nerede görülmüş böyle bir şey? Adam gidiyor başkasıyla kol kola geziyor. Ben açıklama bekliyorum orada. Hala beni sakinleştiremiyor. Böyle bir sevgi yokmuş. Her şey yalanmış. O kadar pişmanım ki Kayahan için kendimi soktuğum durumlara. Ben ne güzel evime kimseyi almıyordum. Kendi kendime köpeklerimle yaşayıp gidiyordum. Sinirden, stresten kalbim sıkışıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Yazıklar olsun. Gideceğim, bütün eşyalarını atacağım şimdi. Heh. Benden uzak ol. Bir de arkamdan şarkı söylüyor. kırk yılda bir de olsa amma.
La sen de kaybettiğimi başkasından ararım. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Benim için üzülme. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasında ararım. Başkasında! Yeter ulan! Yeter!
Aslında istediğimiz görüntü değildi bu. Aslı burada aylardır sabırla bekliyor. Tartışmasını da yaptı, kendini de savundu, aşkının da arkasında durdu. Şu anda biri çok mutlu, Gamze. Evet. Bir de Şadıman mutlu. Şadıman mutlusun değil mi? Neden? Al mikrofonu bebeğim. Neden? Gitti kız. E, bu da burada böyle.
Gitsin Seda Hanım. Uyum sağlamıyorsa gidecek.
Kayahan orada şey dedi ya.
Sen değer vermiyorsun ki dedi.
Doğru diyor.
Bir de eski sevgili için de o bana saygı duyuyor dedi.
Kayahan'ın aradıkları zaten bunlar Seda Hanım.
Hı.
Bir de aileye uyum sağlaması. Aileye uyum sağlamıyorsun diyor. Benim dediklerimi yapmıyorsun diyor. Hiçbir değişim yok diyor. E gitmeyi de hak etti bence.
Kayahan biraz saygı mı bekliyor?
Evet. Evet. Biraz öyle.
Gamze, teşekkür ederim abla.
Evet Seda Hanım, hiçbir dediğini yapmıyor. Y- Her şey benim istediğim gibi olacak. Her şey benim istediğim gibi olacak. Yani ne saygısı var, yani ar- sevgisi de yok. Zaten ben inanmıyorum, böyle bir sevgi yok. Sevgisi de yok, saygısı da yok.
Sevgisi var ya. Şükran sen niye kafanı saldın evet der gibi?
Yok.
Ee, Evet, olacağı buydu zaten. Yani e, Kayahan o kadar mücadele etti, söyledi ona isteklerini ama hala hiçbir adım ileri gitmedi, adım atmadı. Ee, peki Kayahan'cığım, sana soracağım. Ee, dünkü olanlardan pişmanlık duydun mu? Çünkü seni bugün çok böyle e, çökmüş gördüm.
Zor soru.
Girerken de sordum zaten neden böylesin? Çünkü hep neşeli görüyoruz biz Kayahan'ı. Bugün böyle çok e, bitkin gördüm. Acaba dünden mi? Dünden olan bir olaya mı?
Konuşmuyor.
Ben de bilmiyorum.
E, Gamze böyle daha mı iyi? Bak çok üzgün kardeş.
Al- alışacak zamanla Seda Hanım. En azından bir süre sonra unutacak. Sürekli acı çekeceğine, sürekli bir şeyleri yaşayacağına birkaç gün sonra unutacak.
Bu arada Gamze sakin de konuşabiliyormuş gördüğünüz gibi. Sakin sakin konuşuyor.
Aslı olmayınca öyle.
Evet Aslı sakin bir kadınsın sen.
Evet.
Sonra ne oluyor burada?
Aslı beni çıldırtıyor. Deliye döndürüyor beni.
Kardeşim unutur gider, bu üzgünlüğü de geçer mi diyorsun?
Evet. Evet, geçer. Birkaç güne kadar geçeceğine ben adım gibi eminim.
Peki Aslı stüdyoyu terk ettikten sonra neler oldu? İzleyelim.
Aslı'nın yüzük atmasının ardından Kayahan gönlünü almak için kapısına dayandı.
Yoruldum ya, yoruldum. Bu ne işti ya? Yoruldum ya. Girdim güvenlikçiye demiş, beni içeri almamış ya güvenlikçi ya. Yalvarıyorum adama. Beni güvenlikçi almadı eve ya. Gitmiş güvenlikçiye söylemiş gelirse almadı ya. Böyle şey mi olur abla ya? İyi bir çiçek yaptırdım. Çikolata aldım abla. İnşallah beni affeder. Yüzüğünü de parmağıma takmışım. Yüzük aldım ona, yeni bir yüzük aldım. Kaybolur diye parmağıma taktım abla. İnşallah, inşallah beğenir ya.
Aşkım.
Kim o?
Aşkım.
Kim o?
Aşkım. Kuzum. Açsana kapıyı.
Senin burada ne işin var ya?
Kapıyı aç, kapıyı aç aşkım hadi.
Açmıyorum.
Hadi kurban oğlum kapıyı açsana.
Git buradan.
Ya aç lan ne olur kurban olayım.
Ne işin var senin burada?
Özür dilerim de bak sana çiçek yaptırdım kalbini. Bak kalbini kırmayacağım artık, aç kapıyı aç.
Gider misin?
Aşkım hadi affet lan olur.
İnsan gibi senden rica ediyorum. Lütfen geldiğin gibi git.
Aşkım.
Bak.
Annemin yüzünden de annem dedi ondan sana yar olmaz.
Ee?
Annem üzülüyordu ondan dolayıydı vallahi bak.
Ondan sana yar olmaz. Annenler üç aydır üzülüyor.
Ne yapayım ablam yine ortalığı karıştırmışlar.
Ne işin vardı orada?
Ablam ortalığı.
Kol kola eski sevgilinle.
Ablam ortalığı karıştırmış aşkım. Hepsi oyun vallahi oyun ya.
Ne oyunu ya? Ne oyundan bahsediyorsun?
Oyun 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 hepsi oyun ya.
Gider misin lütfen? Rahatsız oluyorum.
Hadi bak çiçek yaptırdım kurban oldum. Hadi ne olur ne olur.
İstemiyorum ya. Bu ne? İstemeye mi geldin beni?
Kurban oldum bak. Sana çiçek yaptırdım, çikolata aldım sana ya.
Beni çok şaşırtıyorsun ya.
Ya düzgün konuşsana, hep kalbimi kırıyorsun ya.
Depresyondayım, belki yerim.
Bak sana bak yüzük aldım bak yüzük. Yüzüğü kırmıştım bak.
Kol kola gezdiğin sevgiline taktın yüzüğü.
Aşkım öyle deme ya. Ne sevgilisi ya?
Bugün stüdyoda hangi şarkıyı söyledin? Bundan sonra adımı kırk yılda bir anarmış. Sen hatırlamıyor olabilirsin ama ben söylediğin şarkıyı hatırlıyorum.
Aşkım ya.
Aynı zamanda da bana görüntüler geldi. Kayahan arkandan böyle böyle kameraya par- parmak sallıyordu. Bay bay canım, bay bay.
Ben
Gelme benim kapıma.
ne yapacağım ben ya? Aşkım.
Git buradan.
Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Benim kurallarıma uyacağın zaman takacağım o yüzüğü. Hadi bay bay.
Abi ne kralı sen? Annem hasta, annemi kıramadım da yavrum kurban oldum. Ne yapayım ben, elimden ne gelir ya? Sütümü helal etmem dedi annem aşkım, ne yapayım ablamın yüzünden ya. Yeter artık ya.
Hep anneni bahane edip eski sevgilinin yanına gidiyorsun.
Ya ne eski sevgilisi ya, ben ne yapacağım ya?
Kayahan ne yaptıysa Aslı'yı bir türlü kararından vazgeçiremedi. Peki Kayahan'ın bu çabası büyük aşkı devam ettirebilecek mi?
Burada nişan yüzüğünü attı, takmam dedin, gittin kapılarına yalvardın mı ya? Sen ne kadar yüzsüz biri oldun ya. Hiç gururun yok mu senin?
Yazık ya sana, gerçekten yazık ya. Ben senin boşuna arkanda duruyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Yangına körükle gidiyor gibi olmayayım ama suçu bütün senin üstüne atması da tuhaftı. Allah iyiliğini versin. Aslı'ya kendini affettirsin diye ablam, yüz, ablam yüzünden dedi ya.
Ab
Böyle kaldık.
evet Seda, <laughs> özür dilerim.
Evet.
Ablam yüzümden kızı seni zorla tutup da kızı zorla kol kola mı soktum ben? Niye kafanı yere eğiyorsun? Kapısına gidiyor. Yüzüğü attı burada ya, takmadı. Takmam dedin. Niye yiyorsun laflarını? Erkeğim ben, benim bir gururum var diyordun. Nerede gururun? Göstersene bana. Acıyorum sana artık ya. Sana artık söyleyecek hiçbir lafım yok.
Ne oldu Tülay'cığım?
Kayahan'ın her zamanki hali. Kayahan Aslı'sız asla yapamaz. Onun dağınıklığına, e, ne bileyim yemek yapamamasına, süsüne, her şeyine alışmış o. Onlar tencere kapak birbirlerini bulmuşlar Seda Hanım. Ve Aslı da e, yani çok yakın bir zamanda yine Kayahan'ı affeder. Birbirlerini seviyorlar çünkü. Yani vazgeçemezler birbirlerinden. Dün neler söyledi, bugün bak gıkı çıkmıyor Kayahan'ın. Söylediklerinden anında pişman oldu ve bir gün bile geçmeden kapısına gitti. Ne oldu dün o kadar şeyler söyledin Kayahan?
Akıllı erkek. O bir gün bir günü geçirirsen tehlike var orada.
Evet. Evet. Yani evet.
Tabii, aferin çocuğum.
Evet.
Aferin. <laughs> Ablan, ablan kızsa da, hay burada ben doğru bir şeyi söylüyorum. O bir günü geçirseydi tehlike vardı. Bak neticede Aslı çiçeği, çikolatayı, yüzüğü de aldı. Tamam kapıyı kapadı ama onlar aldı.
Aldı. Tabii tabii dönecek. Aslı da dönecek. Yani Aslı da Kayahan'sız yapamaz. Gamze boşu boşuna burada e, bağırıyor, çağırıyor ama yine kaybeden Gamze olacak bence.
E ben Gamze'ye söyledim. Boş, boş boşuna dedim sesin kısılıyor.
Evet.
Şuralarda heder oluyorsun, evine git dedim. Bırak bunlar dedim böyle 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 evlenirler dedim. Demedim mi? Dedim.
Dediniz Seda Hanım, mutlu olacaklarını bilsem gerçekten bırakacağım gideceğim. Ama mutlu olmayacağını biliyorum. Olmayacak Aslı'yla ya, yapamayacak.
Bu böyle gidecek diyorsun.
Evet, düzelmesi yok. Senin için hiçbir şey yapmıyor bu kız ya. De ki ablacığım benim için şunu yaptı. Hak vereceğim, vallahi kalkıp gideceğim. Bir şey yapmadı ki senin için.
Peki Aslı döner mi?
Döner Seda Hanım, geri gelecek Aslı. Yapamaz, Kayahansız yapamaz.
Ben, ben hep Kayahan'ın sevgisinden emin oldum. Ben size ne dedim? Bu eli bırakırsa Aslı bırakıp gider dedim. Kayahan bırakmaz dedim. Yine Aslı bıraktı gitti. Aslı şarkıya sinirlendi ya. Aslı stüdyoyu terk edince Kayahan o şarkıyı okudu. Belki de Aslı burada olsaydı şarkı başka olacaktı. Burayı terk etmesi, yani genelleme yapmak istemiyorum ama anlık düşünüyor erkekler. Sonra yatırım yapmıyorlar. Bunlar bizim gibi değil. Biz daha böyle konuşurken arkadan soruna gelecek düşünüyoruz ya. Onlar hesapsız, şeysiz. Yani daha bizden farkları bu. Net ve şey gidiyorlar. Hiç matematiğini yapmıyorlar. Biz daha konuşurken karşımıza aldığımızda işin matematiğini çok daha yapmış oluyoruz. Hmm, ben bunu söyleyeceğim, onun arkasından ne gelecek? Ona da hazırız. Hepsine hazırız. O şimdi o gitti diye sinirlendi, gitti o şarkıyı okudu. Aslı da o şarkıya takıldı. Bir de dedi elini sallamışsın, bunları yapmışsın dedi.